Evet sevgili çocuklar, dördüncü sınıflarda bölme işlemi konusunu anlatalım. Öncelikle konumu bir problem üzerinden anlatmak istiyorum. Problemimizde şöyle söylüyor. iki yüz kırk beş dilim baklavayı beş arkadaş paylaşacaktır. Her birine kaçar tane baklava düşer? Evet, gördüğünüz gibi burada paylaşılma kelimesi geçiyor. Genelde paylaşılma kelimesinin olduğu problemler bize bölmeyi hatırlatmalıdır. Bunun için yapmamız gereken işlem sizin de tahmin ettiğiniz gibi iki yüz kırk beşi beşe bölmektir. Evet, işlemimi ben resim üzerinden göstermek istiyorum. Evet, işlemi yaparken şöyle bir resimle anlatacak olursam öncelikle şöyle bir tepsi çizelim. Evet, burada gördüğümüz gibi bir tepsimiz var. İçinde iki yüz kırk beş tane baklava var. Bu baklavayı da paylaşmak isteyen beş tane arkadaş görüyoruz. Yani burası paylaşılan kısım, yani bölünen sayı. Burası da paylaşan kişiler, yani bölen sayıdır. Yani biz burada ne yapıyoruz? iki yüz kırk beş tane baklavayı beş arkadaşa paylaştırıyoruz. Normalde bölme işlemi çıkarmanın kolaylaştırılmış halidir. Biz normalde iki yüz kırk beş baklavayı paylaştırmak istesek her birine önce birer tane dağıtırız. Bir paylaştırmada beş tanesi dağıtılmış olur. Ve bunu sürekli iki yüz kırk beşten beşi çıkarta çıkarta yapacak olursak bu işlem çok uzun sürer. Biz de bunu nasıl yapıyoruz? iki yüz kırk beşi beşe bölerek bölme işlemi yaparak daha kolay bir şekilde yapıyoruz. Bölme işlemimizi yaptığımızda her birine düşen miktar, yani her birine düşen baklava sayısı bize neyi verir? Bölümü verir. Eğer paylaşım sonunda kalan baklava varsa bu kalanlı bir bölme işlemidir. Kalan yoksa sıfırsa kalansız bir bölme işlemi olacaktır ki işlemimiz de kalansız bir işlem. Şimdi işlemimizi yapmaya geçelim.
iki yüz kırk beşi beşe böleceğiz. Evet, işlemimizi yaparken e, diğer toplama, çıkarma veya çarpmadaki gibi birler basamaklarından başlamıyoruz. Bölmenin en büyük farkı zaten buradadır. Bölmeye en büyük basamaktan başlanır. Şu an gördüğünüz gibi basamakların birler, onlar ve yüzler olarak gösterebiliriz. Burada en büyük basamak gördüğümüz gibi nedir? Yüzler basamağıdır. Yüzler basamağında iki var. Bölen sayımız ise beş. Şimdi bölen sayı paylaşan kişiler olarak düşünürsek iki tane baklavayı beş kişi paylaşabilir mi? Bunu soruyoruz. Evet, iki tane baklavayı beş kişiye ne yapamayız? Paylaştıramayız. Öyleyse, öyleyse ne, ne yapacağız? Yanındaki basamakla birleştireceğiz. Yani yüzler ve onları birleştirerek soracağız. Şu an elimizde kaç baklava oldu? yirmi dört. yirmi dört baklavayı ben beş arkadaşa paylaştırmak istesem her birine kaçar tane düşer? Bunu düşünüyorum. Bunun için sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi. yirmi beş desem fazla geliyor. Yani elimde yirmi dört baklava var. Öyleyse ne yapabilirim? Dörder tane her birine verebilirim. beş kere dört, yirmi. Bu sayıyı yirmi dörtten çıkarıyorum. Bölme işlemi çıkarmanın kolay yolu olduğu için bölme işlemimize sürekli çıkarma işlemi yapıyoruz. dörtten sıfır çıktı. dört kaldı. ikiden iki çıktı. sıfır kaldı. Evet, şu an yirmi dört baklavamızdan dört elimizde kaldı ve bunu beş kişiye paylaştıramıyoruz. Ne yapacağız bu sefer de? Birler basamağındaki beşi de yanına yardıma çağırıyoruz. Şu an yine elimizde kırk beş baklavamız oluştu. Bu sefer kırk beş baklavayı beş arkadaşa eşit şekilde paylaştırmayı düşünüyoruz. Bunun için de yine beşer beşer saydığımızda her birine düşecek baklava miktarını buluruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. dokuz kere paylaştırılabiliyor. dokuz kere beş, kırk beş. beşten beş çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır. Yine top, e, toplama ve çıkarmadaki gibi sıralamaya dikkat ederek çıkarmamızı yapıyoruz. Gördüğümüz gibi kalan sıfır. Kalan sıfır olduğu zaman böyle böl-, bölmelere kalansız bölme işlemi diyoruz. Bulduğumuz kırk dokuz bölüm ve her birine düşen baklava miktarı kırk dokuz tane baklavaymış. beş biliyorsunuz ki bölen sayı iki yüz kırk beşte bölünen sayımızdır. Bir tane de örnek yazalım.
Yine siz bunu bir problem olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde düşündüğümüzde daha kolay algılıyoruz açıkçası. Bu sefer sayımız beş yüz yirmi yedi olsun. beş yüz yirmi yediyi de on ikiye bölelim. Evet, dördüncü sınıfta artık üç basamaklı iki basamaklıya bölme konusu da karşımıza çıkıyor. Burada şöyle düşüneceğiz. Yine beş yüz yirmi yedi tane diyelim ki elimizde kalem olsun. beş yüz yirmi yedi kalemi on iki tane arkadaş paylaşıyor gibi düşünelim. beş tane kalemimizi yine yüzler basamağından başlıyoruz. beş tane kalemimizi on iki çocuğa dağıtabilir miyiz? Hayır, yeterli gelmez. O zaman ne yapacağız? Yanındaki basamağı da işin içine katacağız. elli iki olarak düşüneceğiz. elli ikinin içerisinde on ikiyi düşünmemiz gerekiyor. Yani elli iki tane kalemi ben on iki arkadaşa kaçar tane dağıtabilirim? Yani her birine kaç tane kalem düşer? Evet, bu durumda e, biraz deneme yanılma yapabilirsiniz. Mesela beş düşünürsek beş kere iki on, beş kere bir beş altmış çıkar. Mesela elli ikiden altmış çıkamayacağı için demek ki beş değil, buraya dört gelmeli. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. Evet, buradan onluk aldık. Burası on iki oldu. on ikiden sekiz çıktı. dört kaldı. Burada dört kaldı. sıfır. Evet, şimdi dört kalanımız dört. dört tane kalem zaten paylaştırılamadığı için arttı kaldı. O zaman yanına hemen yediyi indiriyorum. kırk yedide on ikiyi arıyorum. Zaten dört kere on iki kırk sekizde dört olamaz. Demek ki üç kere. üç kere iki altı. üç kere bir üç. yediden altı çıktı bir. dörtten üç çıktı bir. Evet, gördüğümüz gibi bu sefer kalan on bir çıktı. Bu görmüş olduğumuz bölme nedir? Kalanlı bölme işlemidir. Şurada gördüğümüz kırk üç bölümdür. on iki bölendir. Yine beş yüz yirmi yedide bölünendir. Evet, burada gördüğümüz işlem kalanlı. Kalan on bir olduğu için kalanlı bir işlem. Şurada gördüğümüz işlem kalan sıfır olduğu için kalansız bir bölme işlemidir.